Arkadaşlar, ben Bahadır. Bugün sizlerle Clash Royale'e gelen Alev topu etkinliğinde full Efso'yla bir savaş yapacağız. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi full Efso'lu deste ama sanırım galiba cellatı çıkarmayı unutmuşuz arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Arkadaşlar, Alev topu etkinliğinde daha önce sadece 5'i geçemedim arkadaşlar. 5'i geçmek o yüzden çok isterim. Arkadaşlar, mezarlık saldık ama sanırım yanlış bir müdahale oldu. Atıcıyı görmedim arkadaşlar. Ve mezarlık nedense iskeletleri kuleye vurdu arkadaşlar. Anlayamadım. Oradan ateş ruhları kulemizin canını azaltsa da. Önüne oduncu salalım arkadaşlar. Oduncu vurursa çok güzel olur. Vurdu arkadaşlar. Şimdi kıvılcım saldı. Şöyle atalım arkadaşlar. İyi oldu. Elektro büyücü kıvılcıma çok iyi gidiyor arkadaşlar. Ve aldık kulemizi. 3 taşa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ana kuleye mezarlık atmak biraz saçma bir müdahale oldu. Çünkü ateş ruhları ve diğer kule etkilediği için olmadı arkadaşlar. Ve şöyle ateş ruhları etkileyecek şekilde attık. Önüne oduncuyla prenses arkadaşlar. Ve gece cadısı. Bir combo yapmış olduk arkadaşlar. Ve kuleyi aldık arkadaşlar. Maçı kazandık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tik işaretleriyle bir belirtmiş geçtiğim yere. Ve yine savaşa girdik.
En arkadan prenses salalım arkadaşlar. Ben soldan atmamın sebebi arkadaşlar sürekli adamların sağdan yani bana göre sağdan atak yapmaları. O yüzden ben sola salıyorum. Oyuna başlayanlar gece cadısını çok tercih ediyorlar ama bence gece cadısı kötü bir kart arkadaşlar. Arkadaşlar rakip de oduncu saldı. Arkadaşlar daha deminki açıklamamdan sonra ben de gece cadısı kullansam da full ev solu bir deste kurduğumuz için kullanmak zorunda kaldım. Yani kalan efsolardan, efsanelerden anlamlı olan bir karttı gece cadısı diğerlerine göre. Ve mezarlığımızın iskeletleri ana kuleye de vurdu arkadaşlar. Nasıl olduğunu anlayamadım. Kötü oldu bu. Arkadaşlar şöyle haydut'u da salalım. Haydut kuleye vurdu. Bravo. Güzel oldu arkadaşlar haydutun vurması. 78 kaldı. Orayı son saniyede alabiliriz. Son saniyede alev topuyla alabiliriz orayı. Arkadaşlar sanırım oyunun en hızlı hareket eden kartı sanırım oduncu. O yüzden çok iyi bir kart. Keşke elektroyu atmasaydık. Adam kıvılcım saldı arkadaşlar. Şu an vurmaması için oyalıyoruz ve vuramadı arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar adamı üzecek bir hamle yapacağım. Basmadı arkadaşlar. Arkadaşlar adam iki kule birden aldı. Ama biz de bir saniye kala aldık. O güzel bir oyun oluyor.
Öfkeyle birlikte çok iyi oldu. Şöyle yapalım. 38 kaldı arkadaşlar. Ve maçı kazandık. İyi oyundu diyelim arkadaşlar. Ve son bir savaşa daha girelim arkadaşlar. Arkadaşlar yine sol taraftan saldıralım cellat. Ama adam da akıllıca davranıp o da bizim taktiğimize uygun bir saldırış yaptı. En sevmediğim bir şey müdahale. Arkadaşlar tam combo yapmışken kuleyi etkileyecek şekilde alev topu salıyorlar. Ne salsak? Oduncu salalım arkadaşlar arkadan. Oduncu kuleye vurdu. Bravo oduncu. Canını azalttık. Prenses saldık. Dev kullanıyor. Arkadaşlar adam iyi oynuyor arkadaşlar. İyi bir oyun oynuyor. Zor bir rakip gelmiş karşımıza. Salacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Mezarlık salalım. Kulenin canını azaltmak için. Kulenin canını azalttık. Şöylemizi yapalım.
Adam iki devle geldi arkadaşlar ve bizim salacak hiçbir şeyimiz yok. Şundan kule almaya odaklanalım arkadaşlar. Kule aldık ve kuleyi de verdik arkadaşlar, ana kulemizi. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bu arada arkadaşımın kanalına abone olursanız sevinirim. Arkadaşımın kanalının adını açıklamalara yazacağım arkadaşlar. Herkese selamlar olsun. Görüşürüz arkadaşlar.